Kanki hoş geldin öncelikle <laughs> programımıza.
Hoş bulduk abi. <laughs> Hoş bulduk. <laughs> Hoş bulduk. Sen de hoş geldin abi.
Ya aslında ben ben gelmiş oldum ama e, şu anda Kuşadası'ndayız.
Adaya.
Çok güzel bir ortam.
Bahçecik Boğazı'ndayız.
Böyle beni arkadaşlar dedim doğal bir ortama götür dedim. Adam crossçu zaten. Hani doğada bilmediği yer mi var?
<laughs> E, Endurocuyum ben.
Geldi geldi beni dağın başına çıkardı abi. Şimdi böyle bir biz buraya niye geldik? Bana her tarafta da böcekler var.
Abi hakikaten niye geldin? E abi doğadasın tabii, böcek olacak. Şehir adamı mısın? Ben doğa adamıyım abi.
Ya ben alışmamışım ya.
Ya ben bak bu endurocuyum ben, crossçu değilim. Bak ilk önce onu söyleyeyim. Bak o çok büyük bu farklılık.
Ha. Ha sen sen endurocusun. Şimdi enduro ne, cross ne?
E tabii.
Önce ona gelelim.
Abi enduro hani burada hani doğadasın. E, endurance tahammülden daha doğrusu kelime olarak nasıl söyleyeyim? E, endurance sporları biraz enduro. Tam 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 beyaz yakalı gibi konuşuyorum şu anda. <laughs> Endurance okey falan. Yok yani e, tahammül, sabır gerektiren e, gerektiren sporlara endurance denir yani tahammül, sabır mantığına gelir tam Türkçe olarak.
Hmm. Bu arada biz bir terslik yaptık. Aslında önce kendimizi tanıtmamız lazımdı.
Aynen.
Çağ.
<laughs> Yakın arkadaş olunca <laughs> adam.
Ya biz biz yıllardır tanışıyoruz ama yani şimdi siz tanımıyorsunuz bu arkadaş kimdir nedir. Çağlar kardeşim benim Kuşadası'nda yaşayan, aynı zamanda hani Kuşadası'nda da motor sporlarına gönül vermiş e, eski bir arkadaşım.
Eyvallah.
Eskiden beri beraberiz.
Eyvallah.
Bizim dostluğumuz aslında M T dokuzla başladı.
dokuzdan başlıyor. Evet.
Yani eski kasa M T dokuz vardı bende e, bundan önce. Onda da M T dokuz vardı eski kasa. Kendisi de e, yine aynı turuncu renk böyle.
<laughs>
Adam turuncu hastası. <laughs> Turuncu renk.
Turuncu fetişizm var bende.
Ben aynen ben, ben diyorum ona yani e, o zaman diyorum Fiat altı yüz kırk C traktör demiştim.
Yok değil yani. Aa, hiç alırım.
Yani ya hani Massey Ferguson D C ya, traktör dedik.
Massey'i dahi alırım. Bak. <laughs>
Traktör gibi turuncu renk M T dokuz vardı. Bende de e, Race Blue dediğimiz gri renk bir e, gri mavi karışım bir M T dokuz vardı.
Mot.
Bizim arkadaşlığımız o zaman başladı.
Aynen. Aynı gruptaydık.
Hani o zaman aynen o zaman tanıştık. Bir hani kardeşliğimiz o zaman başladı. O zamandan beri de hala motor sporlarına gönül veriyor Çağlar ama e, değiştirdi.
Yani bu tipe aldanmayın.
<laughs> Yani şimdi <laughs> şimdi ya ya şimdi adam böyle bakmayın göründüğüne, yani bindiği zaman M T'nin üzerine bildiğin Apache içinde bir Apache.
<laughs> Herkes <laughs> herkes lan nasıl kullanıyor falan diyor bu tiple ama. <laughs>
Zaten içinde öyle bir Apache yatmasa biz arkadaş olamazdık yani.
Olamayız. Tabii.
Yani hani <laughs> sen, <laughs> ya bırak abi, sen şimdi üzerinde böyle kalın kalın şeyler var.
Ağır Apache burada, fit Apache orada arkadaşlar. <laughs>
O yüzden böyle böyle bir şey oluyor.
Ah canım, çok sağ ol kardeşim. Ne kadar iyi insansın sen.
Senin yoksa içindeki ben ince ruhu görebiliyorum burada.
Ah sağ ol. <laughs> Duyun duyun. <laughs>
<laughs> Yani e, daha sonra işte M T dokuzu bıraktıktan sonra arkadaş bir süre ara verdi motora. O aradan sonra böyle karşımıza K T M ile çıktı. Yine turuncu, yine turuncu fetişisti.
Tabii. Fetişizm var o konuda.
Turuncu, turuncuyu buldu ve karşımıza bir endurocu mu diyeyim, crossçu mu diyeyim sana?
Enduro abi, enduro.
Sen endurocusun.
Enduro, endurocu.
Cross, cross nedir abi?
Cross abi kapalı parkurda yapılıyor. Şimdi bunlara e, K T M'den örnek vereyim.
Hmm.
Bu E X G F serisi enduro motor. Yani e, dağda uzun süreli kullanım, taştan tokaçtan zıplayarak geçmeler, atlamalar falan fıstık o tür muhabbeti olan bir motosiklet bu. Cross da kapalı bir parkurda E, kapalı bir alan. Yani pistin, e, ya bizim bu pistin kapı ne toprak olanı.
Yani bizim yarış pistlerinin e, toprak hali. Ona cross deniyor.
Zıpla.
Hoplama zıplama değişik hareketler yapıyorsun ve bunlardan puan kazanıyorsun.
Aynen. Aynen. Aynen ya da örneğin bir parkur var. Parkurda altı kişi ha diye kar diye yarışıyorsun.
Hmm.
Ama farklılıkları ne şu? Şimdi e, cross'ta çok daha ani gaz tepkisi, çok daha sert fren, daha sert bir süspansiyon olması lazım ki hani motor beş metre atladı, zank yere düştü, o sırada fren yaptığı zaman ön süspansiyon dağılmasın.
Hmm.
Bunun gidon açısı farklı. Fren süspansiyonlar daha farklı.
Artı süspansiyonları biraz daha. Hmm.
Yani açılar daha farklı. Ona göre bir şey var. Ha tabii yani bazı abiler, sağlam adamlar bununla da cross'a giriyor da hani o bayağı bir e, acılı, çileli bir yol. <laughs> Yani bak bunlar E X C F serisi Enduro'dur.
<laughs> Ya. Yani bir de şunu söyleyelim. Bu arkadaş M T dokuzla yapılmayacak hareketleri başarabilen bir adamdı.
<laughs> Estağfurullah.
Hani dokuz yüz C C bir motorla böyle ya delicesine viraja girip böyle virajda ayak pegini kıran bir e, hayvan diyeceğim de şimdi ayıp olacak. Hani kıran bir adam.
<laughs> Yok estağfurullah ya.
Hani ayak pegini kır.
Tornacıda artık. <laughs>
Adam böyle nasıl viraja girdiyse ya ayak pegini yere sürtüp orada bırakan birisi. Oradan sonra dokuz yüz C C, hani dokuz yüz C C'den sonra iki yüz elli C C ile anca, anca başa çıkabildiğini söylüyor.
Bak e, hakikaten doğru. Yani e, ne söyleyebilirim? Şimdi iki yüz elli cc abi ne olacak? iki yüz elli cc ağzımla silerim, dişimle sürerim <laughs> falan filan.
Ya ne olacak canım? <laughs> Ya iki yüz elli C C ya ne olur?
Yani ne olacak? İşte olay öyle değil abi. Bu iki yüz elli cc de e, bizim bildiğimiz iki yüz elli cc yoldaki gibi değil.
Hmm.
Yani kırk beş beygirlik motor, saatlik bakımı olan bir motor ve kilometre yok zaten.
Hmm. Kilometre yok zaten ya, saat. Şey, iş makineleri gibi ya.
İş makinesi vallahi yirmi saat çalışıyor, on beş saat çalışıyor, yağ, yağ filtresi değişiyor. yüz saatlik motor ağır bakıma giriyor. Piston segman değiştiriyorsun.
Oo.
Ama işte bak gelirken sen de sesini duydun. iki yüz elli gibi ses çıkmıyor.
Tabii canım ya, çok çok böyle e, yani çok hayvan bir sesi var.
Zınk diye bir gitme var.
Ben zaten e, gelişte de kaydettim. Görüntüleri hani şey yapacağım. Daha sonra e, bunların üzerine eklediğimde siz de göreceksiniz. E, çok değişik acayip bir sesi var. Bir iki yüz elli C C gibi değil de daha çok böyle heh, yani M T yediye yakın bir sesi var yani.
Yani M T yediye yakın aha, ses var motorda.
Hani zaten gücü de M T yediye yakındır yani. Hani
Tabii kilo beygir oranı ona yakın. Yani yüz on kilo kırk beş beygir. Hani e, ve şey açık konuşayım. Yani ben caddede e, hakikaten birçok motoru kul, yani hakkıyla kullanamam da yani iyi bir şekilde kullanabilirim.
sınırları zorlanırsın ha.
Zorlayarak kullanabilirim.
Ya, ya kısaca olay şu arkadaş, profesyonel Apache. <laughs> Hani demek istediği bir saattir gevelediği o.
<laughs>
Profesyonel Apache'yim ben diyor.
Ya
Şehirde her türlü motoru sürerim ama diyor ben Enduro'yu tercih ettim. Doğaya çıktım ve doğada bu şeyleri yapmaya başladım.
açık konuşayım, iki yüz elli cc dört zamanlı bir, bir Enduro'nun hakkını veremiyorum.
Bak bunu çok net söyleyebilirim. Ee,
Ya buradan e, Enduro'ya, Cross'a geçecek arkadaşlara iki yüz elli ile başlamasınlar.
size tavsiye öyle iki yüz elli baş, hani iki yüz elli aman ne olacak üç yüz elli falan alayım diye bir kafaya girmeyin.
Var mı K T M'nin üç yüz doksan falan?
üç yüz elliliği var, dört yüz ellilikler var, beş yüz var.
üç yüz ellili.
Hani şöyle söyleyeyim, hani onlar böyle hani zaten Bahçecik Boğazı, Menderes Kız işte Poseidon'da yanında oturan abiler falan anca hakkıyla kullanabilir.
Ya.
Çünkü bu motor zaten direkt yarış motoru. Bak farkımız o.
Yani abi ben gücünü gördüm. Yani güç e, efsane. Onda bir şey yok. Ben sürmeye cesaret etmiyorum. Zaten iki yüz elli cc. Hani insan bakıyor ya ne olacak iki yüz elli cc'den diyor ama hani hayvanda ciğer var yani. Hani kalkışta falan baya baya iyi.
Zık gidiyor.
Aynen.
Ee, şunu söyleyeyim şimdi Red Bull Sea to Sky var ya.
Hı hı.
Bunu bu şekilde o motorla girebilip çık- çıkabilirsin abi.
Hmm.
Yani aslında Enduro'nun en güzel yalanı şu. Hani bizim normalde cadde tayfası şey vardır ya, abi motor dönmüyor, ben bunu yapamıyorum, yetmiyor, dokuz yüze geçiyorum. Ya bak bu işte o yok. Motor tam, ha, <laughs> sıkıntı sende.
Dönüyor yani.
<laughs> Seni kendine etmen lazım. Yani motora laf edecek noktan yok.
Ya bir de zaten e, rahmetli, kendisini rahmetli anıyoruz buradan. Barkın Bayoğlu, Barkın abimiz e, açıklamıştı, biraz anlatmıştı.
Aynen, rahmetli Barkın abi. Çok Allah rahmet eylesin.
Onun e, videolarında çok çok var. Hani Enduro ile alakalı bir sürü şey gösterdi bize.
Tabii canım.
Yani belki de e, şimdi Çağlar'ın zaten Enduro'ya geçmesindeki yegane sebeplerden birisi rahmetlidir belki de. Yani, yani onun gösterdiği şeyler.
Rahmetli, örneğin Orçun var. Ee, Orçun çok yakın sevdiğim bir arkadaşım. Ee, Türkiye'deki sayılı birkaç adamdan biridir. Ee, Kuşadası'nda yaşıyor. Hem benim arkadaşım, dostum hem hocam.
Hı hı.
Yani nasıl söyleyeyim sana?
Nasıl geldi bu sevgi içine? Yani bu bir anda doğaya geçme.
Abi zaten ben doğa, <laughs> doğal ortam.
Gerçi sen işte doğal ortamında <laughs> sen kan çekiyordu belki de ama.
Ya doğayı zaten seven bir adamım. Yani, yani e, nokta olarak işte su altında olayım, ıt pıt, onları seven bir adamım.
Ha bir de ya böcekler falan var.
Böcekler abi alışacağım.
Ha <laughs>
<laughs> Alışacağım. Bak şehir çocuğu değilsin sen artık bu saatten sonra.
ya biz işte neyse bundan sonra alışmaya çalışacağız. Abi bir de Çağlar'ın şöyle bir huyu var. Çağlar her her konuda az veya çok bilgisi var.
Ya estağfurullah.
Yani her konuda. Adamı ya bir şey diyorum. Hadi müzik diyoruz. Adam gitar çalıyor, şarkı söylüyor. Hem de İngilizce şarkı söylüyor bu arada. Ondan sonra motor diyoruz.
Estağfurullah.
Adam böyle M T'ye biniyor, teker yapıyor. Yok stopu yapıyor.
<laughs> Yok estağfurullah, estağfurullah.
Oradan yok yetmedi mi abi? İniyor M T'den Enduro'ya geçiyor. Yani kendisi aslında hani her konudan az çok anlayan birisi.
Estağfurullah.
Estağfurullah değil abi, yani öyle.
Yok abi yok ya.
Ha şimdi ben mesela senin yaptıklarını e, cesaret edip de yapamam.
<laughs> Estağfurullah.
Deneyemem ya.
Abi ya mantık şu aslında, hani ben bunu gözüm kestiriyorsa ben girerim o işe.
Hmm.
Hani yani hayat o. Bir de ben üniversite ikinci sınıftan beri televizyon izlemeyi bıraktım.
Ben de bıraktım abi ya bak.
Yani bir şey olması lazım. Yani alkol kullanmıyorum, e, sigara kullanmıyorum.
Hı hı.
E, ne yapacağım? Nereye kadar?
Bir yerden tabii bir yerden çıkaracağız.
Bir yerden çıkacak.
Aynıyız aynıyız. Biz zaten bak kan grubumuz da aynı.
<laughs> Aynen. <laughs> Kardeş miyiz yoksa?
<laughs> Bilmiyorum da ben, benim böyle bir kardeşim ya <laughs>
O Var ya o ya <laughs> öldürürüm lan seni. Var ya.
Bilemedim şimdi.
Bak burada bırakırım çıkışı bulamazsın.
Baba şimdi <laughs> eyvallah.
<laughs>
Şimdi şeyiz, bizim hem kan grubumuz aynı. Ben de alkol sigara kullanmıyorum. O da aynı şekilde alkol sigara kullanmıyor.
Aynen. Su, su içebilir miyim bu arada ya?
Ya bizim bir şekilde su iş tabii canım, ne demek.
Çok susadım ben. Aa, eyvallah. Kusura bakmayın.
Estağfurullah, ne demek ya. Şimdi şey gibi.
Teşekkür ederim.
Hani ne diyordum ya, unutturuyorsun ha. <laughs> Adam hani Enduro'ya geçti ama ya içinde her zaman Apache'si var. Yani her konuda da az çok tatmak istediği şey olduğu için yani önünde bir engel yok kısaca.
Ya belki de girerim.
Gözü gözü kesiyorsa girerim abi diyor. Cesaret var adamda. Hayranım ben bu cesaret. Ben de yok mesela.
Estağfurullah.
Ben kalkıp da hani e, M T'den inip işte ya şöyle iki yüz ellilik Enduro'ya zaten tipi pek hoşuma gitmiyor.
Estağfurullah.
Çirkin alet.
<laughs> Yok, e, yanına çekince, yanına çekince büyük göründüğü için tipi hoşuna gitmedi diyor.
Yani ya bana hitap etmiyor yani. Ya ya abi iki yüz, iki yüz elli cc motor benim M T'den iri ya.
<laughs>
Böyle bir şey olabilir mi?
G S mi sandın sen bunu? Abi bak G S'ci abilere özür dileriz.
Abi G
Ee, eğitmenlerimize özür diliyoruz.
ya şimdi G S'e say <laughs> G S'lere saygımız sonsuz.
G S Enduro değildir. Kusura bakmayın. G S'le ancak ve ancak uzun yolda arkaya hanımınızı alarak, çantalar alarak bir yerden bir yere gidersiniz.
Ya.
Enduro değildir o. Süper Tenere de Enduro değildir. Kusura bakmayın.
Yani, yani Enduro hakikaten budur.
Enduro budur abi. Bu.
Şimdi ha şöyle G S'le ya da e, Tenere işte bin iki yüz müydü?
Yani
bin iki yüz doksan mı?
bin iki yüz doksan. Bak çok güzel motor.
Ha.
Bak kötü motor demiyorum onlara.
Tenere, Süper Tenere ile Süper Tenere ile abi şuralara çıkamazsın. Adam şurada şimdi şöyle küçük bir tepe var. Adam böyle fırt yaptı, bir anda oraya çıktı ya. Hani ben şimdi bir, e, Süper Tenere kaç kilo abi? iki yüz küsür, iki yüz küsür kiloyla yani oraya fırt diye çıkıp böyle onu dengede tutmak.
iki yüz küsür kilo.
O iş, o iş geçer. Tıraş o.
O geç abi tıraş. Yani şurada hani şuradaki hani şu tür bir alanda gitmek enduro yapmak değil.
Onu geç.
Yani onu M T dokuz yapıyor. Bak bu cadde motoru.
Ya ha buraya geldik. Ya içim ezile ezile geldim. Bunun haberi yok tabii. Önümden gidiyor öyle. Adam önünde bir yardırıyor. Vırırt diye böyle uzuyor gidiyor. Toprak yok. Stabilize bir yoldan geldik. Abi böyle kocaman taşlar var. Onlara değdirmeyeceğim. İşte yok. Benim Rosso üç lastiklerim böyle yarılmasın, ezilmesin.
Yarılmasın, <laughs> ezilmesin.
Böyle yirmi ile falan gidiyorum. Adam böyle fırt uzuyor. Böyle zaten altında şey tamam sen gidersin zaten. Abi doğal ortama adam işte adamın kullanacağı motor bu.
Doğal ortam bu.
Bizim asfalta. Biz asfaltçıyız. Ben şekilciyim. Yalan yok şimdi.
<laughs>
<laughs> Yani şimdi tip, yani hani hepimiz şekilciyiz. Yani motosiklet sektöründe herkes önce tipe bakar da.
Tabii canım. Ya, tipe bakar da yani şimdi birbirimizi yemeyelim o konuda.
Şimdi bir mesela yani en çok dikkat çeken motor bir kere Racing abi. En çok tipine böyle şekil.
Tabii. Tabii.
Yani ama şöyle biz yaşlı adamız yani. Ben oturduğum zaman üzerine böyle belim ağrıyacak, işte dom alacağım ben öyle abi dom altan motor sevmiyorum abi.
Tabii canım. <laughs> Yok abi, gerek yok onlara ya yani.
Yani Racing ama şimdi şu motorda
Kıllı bıyıklı adamlarız, öyle görüntü pek güzel olmuyor ya. <laughs> Şehir içinde güzel olmuyor.
ya şöyle abi ya bir de bir de bizim tayfada bir tarz oturanlar var böyle domalıyor şöyle beli de dışarı veriyor abi.
Ateş eder halde o, olmayacak o iş. Yani orada resmen böyle çay bardağı koy.
Arkadan böyle ça- ha, adamı çatal arkadan fırlıyor.
<laughs>
Onun farkında değil tabii ama öyle gidiyor gı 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 diye. Kask da bu arada kafada değil koldadır. Onlar da hani hepiniz bilirsiniz onları.
Arkadaş bir şey söyleyeyim mi sana? Bak kordonda da Kuşadası'nda öyle bir tayfa var. Hani böyle şu kas şurada ya.
Ha? Ha şöyle.
Şöyle durma. Adam durdu. Bak bak Şurayı gösteriyorum bak.
Yani Kullanma tarzı doksan derece.
Bir ses mi? Ha doksan derece şöyle. Ha, bak ben bunu Enduro'da kullanıyorum. Kullanmak zorundayım da.
Adam Racing'le Enduro motor kullanıyor ya.
Aynen. Ama bak duruş bu. Bir de wow var ya bağırttırma.
Ha ha ya.
Orada aslında şey o hani bir e, Apache, bir Abazanus'un yakarışı.
Ben geldim.
Hani ben <laughs> buradayım <laughs> hanımlar diye.
Ah.
Ama şu ana kadar bak kaç sene caddede kullandım biliyorsun.
Evet.
Daha bir kere dahi o gazdan etkeni de Allah'ım ne kadar seksi bir erkek.
Abi yok öyle bir şey.
Gideyim diyen bir kadın yok abi.
Sakın.
Yok, yok.
Bak abi tavsiye etmiyorum. Hani böyle gazı verince ha bir, bir kızın hoşuna gidecek.
Yok, yok, yok.
Öyle bir şey yok.
Bak enduro motor adam çeker.
Abi arada arkanızdan küfür ediyorlar ya.
Ama özür dilerim bak racing motor adam çeker. Böyle kıllı bıyıklı adamla tanışıyorsun. <laughs> Yani <laughs> yok.
Doğrudur. Racing motor e, aslına baktığımızda yani tipine bakınca böyle bazı kızlar hoşlanabiliyor tipinden ama yani tipinden hoşlanıyor.
Adam çeker.
Ha, sesinden falan değil. Ben çok nadir denk geldim yani sesinden hoşlanan kız varsa da çok nadir.
Ya tabii. Hatun için Harley.
Abi hatun aynen. Eğer amacınız amacınız hatun çekecekse Harley hakikaten.
Bak o gerçek şimdi. Hatun amacın oysa ise Harley. Ha, yani bir de şöyle bir sıkıntı var. Genellikle şimdi bazen ben Harley Davidson'a falan gidiyorum İzmir'de. Hep böyle iki bin kilometre, üç bin kilometre düşüp kaldırmış motorlar var. Hani kırk yaş sendromu, boşandım, Harley alacağım moduyla. Hani ah diye o he Allah diyerek.
He? Hmm, abi işte hani alışmamış götte don durmaz.
De don durmaz.
Affedersiniz, burayı bipleyeceğim. Hani odur.
<laughs> O zaman Türkçe konuşalım.
<laughs>
Alışmamış, alışmamış mabatta e, pantolon durmaz diyelim.
Pantolon durmaz abi. Yani aynen.
Heh, tutsun oradan. <laughs>
Dolayısıyla <laughs> ya adam
Abi sen nasıl yapacağız birader bu videoyu? Vallahi ben anlamadım ya.
ya nasıl yapacağız? Abi çok basit yani.
Konuşuyoruz biz, muhabbet ediyoruz. Fark yok ki bunun.
Muhabbet edeceğiz. Zaten amaç o yani, doğal olsun. Yani e, burayı kesmeyeceğim bu arada.
Hayır.
Bunu kesmeyeceğim. Ya, ya abi millet doğallık istiyor ya. Yani herkes doğal olacaksın ya.
E tabii doğal olacağım.
Hepimiz mesela şurada bizi izleyenler kardeşlerimiz yani. Apache kardeşliği bizim taife.
E zaten baba Türkiye'de ondan kaybetmiyor muyuz ya? Herkes havayı ateş edip duruyor. Yani doğal olmayan insanlar dolayısıyla. Hani herkes kendisini olduğundan bir iki tık daha fazla göstermenin derdinde ya şu ara.
Aa, aa, heh, asıl konuya geldi.
Ha, ha, ah işte geldik.
<laughs> Şimdi abi şöyle bir e, tayfa var.
<laughs> O
Adam atıyorum on üzerinden dörtlük sürücüyse abi tayfesinde öyle bir anlatıyor ki ya <laughs> bu iki.
tabii canım, Rossi bir, şubesi iki burada.
<laughs> Rossi kim?
<laughs> Kimsin lan sen? Hiç.
Kim? Sen kimsin?
Allah'ın kıvırcığı.
A, ya şimdi abi öyle arkadaşlarımız da yani ya bir de şöyle bir de şöyle bir tayfa var.
<laughs> Olmaz öyle şeyler.
Yani şimdi ben buradan söyleyeceğim, isim vermeyeceğim. O kendisi izlediğinde bunu anlayacak. Yani anlar, tanıyorum, tanıyorum.
Anlar mı? Tanıyor muyumdur?
Çok sevdiğim kardeşimdir ha. Hani öyle kötü biri değil de. Şimdi M T yirmi beşte başlayıp yani yaklaşık işte üç bin, dört bin bilemedim beş bin kilometre geçtikten sonra M T yediye geçen arkadaşlarımız var mesela.
Nasıl yaşıyor?
Abi vallahi şöyle söyleyeyim sana, hakikaten ben de şaşırıyorum ya bak. Allah'ın sevgili kulu bir, hani artık ailesi çok seviyor, verilmiş sadakaları var. Bir de bu çocuk var ya, mükemmel teker yapıyor ha.
Yani harika.
Ha tutup alıyor.
Bak mesela YouTube kanalında var bizim.
Helal.
Ee, isim verelim artık, o kadar açıklık. Mert kardeşimiz. Mert kardeşimize buradan sevgiler.
Ha selam ben, kusura bakma.
<laughs> Ya yani Ça- Çağlar çok e, hani içi dışı bir bir arkadaşımızdır.
Ben yine de şimdi söyleyeceğimi söylerim. Allah'ın bildiğini kuldan saklamam.
Hani dolayısıyla ne var ne yok söyler. O problem değil. Mert abi M T yirmi beşte başlıyor. Ona egzoz falan yapıyoruz böyle. Adam hani çok çok beğendi, tamam mı? Egzozu böyle onunla teker yapmayı öğreniyor. Hemen M T yediye geçiyor. Hani her ne kadar uya- uyarsak da hatta, hatta şöyle M T dokuza geçecekti.
Gereksiz. Çok gereksiz. Ne?
Ha? Tabii M T yirmi beşten sonra.
E, o zaman direkt benim tanıdık imam var.
<laughs> Abi orga-, <laughs> organik var.
Organik pamuk da isterse götür göndereyim. <laughs>
<laughs>
Manyak mısın? <laughs> M T dokuz ne?
Bak M T, M T ha, şu anda geçme e, isteği var şu anda.
Yani. Ya abi aman. Aman birader bak.
Bak dur dur anlatıyorum şimdi.
Aman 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 aman.
Şimdi M T yediye geçti. E, M T yirmi beşte teker yapmayı öğrendi. Hatta teker yaparken dur bak sen anlatacağım.
yediye geçmesi büyük hata zaten.
Teker yaparken taksiye girdi bir tane. Bu arada hani tekerdeyken girdi taksiye.
Aa, şeye mi döndük iş?
Ha, o oldu bir kere. Hiçbir şey olmadı biliyor musun ya?
Allah'ın işte inayeti.
Bak adam da hani sadece kask, o zaman sadece kaskı vardı galiba sanırsam, hani hiç koruma falan ekipman olduğunu düşünmüyorum.
Hadi ateistler bunu da açıklayın. Herif tekerleken bir yere giriyor. Abi Allah koruyunca koruyor ya.
Biz vallahi ya.
Vallahi.
Şimdi M- sonra M T yediye geçti.
<clears throat>
E, M T yedide de biz onunla çok video çektik. Bizim YouTube kanalında hatta teker videosu var bir tane. Hani sen izlemişsindir ya da izlemiş bilmiyorum da.
Ha ha.
Teker videosu var.
Hatırlamıyorum. Ya bir teker gördüm bir şeyler de.
Ha, tünelde falan teker yapıyor.
Ha, o arkadaş.
Ha çok evet o arkadaş.
Ha bak o adam teker yapmada bir yeteneği var. Tamam o senteyi alıp gidiyor ama şimdi abi motosiklette bunlar da ya da bunda ne kadar gazladığın önemli değil.
Yani aynen. Yetenek.
Hani
Neyi ne kadar mesafede durabildiğin önemli.
ha aynen öyle. Şimdi örneğin Enduro'da fren değil debriyajla her şeyi hallediyorsun.
Hmm, yani.
Bunda nasıl hızlı durabildiğin önemli. Herkes gaz debriyaj yapan, herkes bir motoru üç yüz kilometre hızlı çıkartır. Ama önüne gelen bir şey olduğu zaman sen orada ne yapacaksın?
Yani ya manevra yapabileceksin. İyi manevra yapabilmem lazım. Hani o refleks de zaten düşün saniyede yani üç yüzde giderken saniyede yüz küsür metre belki daha fazla gidiyorsun yani.
Tabii, tabii, tabii. Daha fazla gidiyorsun.
Bir, bir saniye geçti iki yüz metre geçtin.
Daha fazla gidiyorsun. Ya Allah dediğin an Allah'a buluş, bulursun yani.
O senin sen böyle hani gör bir şey gö- görmenle hani bir şey görmenle ona çarpman zaten bir saniye sürecek.
O konuda öyle bir durum var. Açık konuşayım. E tabii, tabii, tabii.
O bir saniyede ya iyi manevra yapacaksın ya o bir saniyede durduracaksın. E durduramayacağına göre bir saniyede iyi manevra yapabilmen lazım.
Ya işte onu diyorum ya, Allah dersen Allah'a ulaşırsın diye. Hani Allah ne yapacağım dediğin an bil ki sen o işin içine girdin zaten. Hani e, o yüzden hani tecrübeyi biraz şey yapın. Hani M T yirmi beş falan, R yirmi beş öyle hiç kötü motorlar değil ha.
Yani on beş bin devir çeviren e, iyi iyi giden yani.
Yani iyi bir sürücünün altında virajda hani altı yüzlük racing'e böyle adama ne oluyor lan benim motorda bir sıkıntım var mı dedirtecek motordur.
Tabii takip edersin çok rahat şey yapar yani yüksek devir çeviren iyi bir motor.
Kusura bakmayın. Yani öyle atmayın arkadaşlar bu kadar. Hani yani bak
Neyse ama şeyin Mert'in e, şöyle bir şeyi var. Adam yetenekli.
yetenek eyvallah. Allah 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 esirgesin.
Doğuştan içinden gelen bir yetenek var.
Allah anasına babasına
Hani Allah kazadan beladan korusun. Kendisine buradan yani dualarımızı ettik. Ama tekrar uyarıyorum.
Allah anasına babasına acısın ya. Hani öyle diyeyim.
Mert sana buradan tekrar söylüyorum dostum. Ekipmansız aman diyeyim.
Hatta e, şu M T dokuza geçme hayali var şu anda onun.
Abi geçme. Bak.
Hani motoru satılık, sat, satacak motoru M T dokuza geçecek.
Geçme, geçme, geçme. Bak ben M T yediden dokuza geçmiş bir adamım bu arada, biliyorsun değil mi?
Hem M T dokuzda Hı?
Yani yediden dokuza geçtim. M T yediden dokuza geçtiğim zaman sanki iki yüz elli C C'den yedi yüz C C'lik bir motora geçmiş gibi hissettim.
Arada fark var değil mi?
Acayip fark var.
Bir de M T yedi çok dengeli bir motor ha. Hani racing tarzı bir e, şeysi var.
Aynen yani
Böyle bir tarzı var. Hani sente aldı ya da böyle tekere aldığında çok dengeli bir motor.
M T yedi dengeli motor.
Ama M T dokuz dengeli değil arkadaşım.
Değil, değil, değil.
M T dokuz ekstra dengesiz.
Dengesiz.
Arka amortisör bir kere iğrenç.
Dengesiz.
Bak kendi motorum diye demiyorum. Hani buradan hani Yamaha'ya söylüyorum.
Ya.
Abi şu artık arka amortisörleri düzeltin ya. Yani düzeltmiyorlar. Arka amortisör hala aynı.
Dengesiz.
O çıktığında iki bin on dört mü iki bin on üçte mi çıkmıştı o?
Ha.
iki bin on üçte çıktığında kullandığınız arka amortisör abi çok kötü. Abi motor dengesiz. Hani zaten bir de hafif ayı bir de güç var. Tekere, tekere aldığın zaman hemen tekere geldiği gibi arka, arka teker böyle durmuyor yerinde.
Zonk diye gidiyor.
Yani böyle
Ya M T dokuz yalan makinesi. Bak öyle açık konuşayım.
yani çok dengesiz ama işte seviyoruz.
Hani
Aşk.
aşk. Ha ben üzerinde kilo üzerinde olunca, hayvanın üzerinde olunca <laughs> motor öyle hani pek bende kaldıramıyordu ama hani yabancı forumlara baktığın zaman özellikle bizim iki bin on beşte ne traction var ne başka bir şey var, hiçbir şey yok. Hani bildiğin hadi bakalım gerçek sürücü kimmiş görelim muhabbetiyle yapılan bir motordur o.
Hmm, evet evet ikimizin evet. İlk öyleydi. Bizim ilk, ilk aldığımızda ikimiz de ilk M T dokuzu alanlardanız.
Aynen.
Ee, ilk M T dokuzun ilk kasasında yani T C S yok, e, kaydırma debriyaj yok.
Kaydırma debriyaj yok. A B S var.
Hani bir, bir tek A B S vardı sadece.
Allah razı olsun.
Hani modlar zaten vardı da A B S vardı sadece.
Vardı. A B S var.
Başka başka da bir şey. Hatta A B S'siz modelleri de vardı. yüz beş beygir.
Ben de, sen de A B S'li miydi?
A B S'liydi be.
Ben de bak A B S'ler yüz on beş beygirdi.
Aynen.
A B S'sizler yüz beş beygirdi. on beygir fark vardı arada.
Aynen. Ama onu sonradan zaten yazılımla değiştiriyorlardı ya.
Değiştiriyorlar mı? Vay, hiç bilmiyorum ya.
Hmm. Yani, e, arkadaşlar M T dokuz hani ben tavsiye ederim. Tabii geçin de iyi bir tecrübe alın yani. M T dokuz benim dokuzuncu motorumdur bu arada. Yani ben, e, bunu hani
Ölmeyin abi bak, ölmeyin, ölmeyin. Biz ne yazık ki ikimiz de çok arkadaşımızı ellerimizi toprağa vermek zorunda kaldık.
aynen çok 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 arkadaşımızı kaybettik.
Yani rahmet olsun.
Hepsine Allah'tan rahmetler diliyoruz. Hani, e, nur içinde yatsınlar.
Ee, ba- amin. Bazıları kendi hatasından, bazıları yoldan dolayı, bazıları diğer Allah'ın bildiği gibi yapsın diyeceğim trafikteki e, araba kullanmayı öğrenmiş ha, şeyler falan var.
Abi onlara hiç girmeyelim ya. Vallahi moralim bozuluyor.
Yani e, yapmayın abi bak.
Hani, e, şeyim düşüyor, modum düşüyor.
Yapmayın. Yani benim dağdan enduro'ya geçmemdeki en büyük sebep budur. Çünkü ben motorun üzerine çıktığı zaman hani basmayı seven bir adamım.
Yani
Yani gerçeğe gerçek abi. Benim içimde Apache var. Ben hiçbir zaman yani hızlı kullanmaktan, aa ben çok güvenli sürüyorum, aman ben güvenli sürüş uzmanıyım, aman böyle yok abi. Ben hızlı kullanmayı seven bir adamım. Kendi eksiğimi biliyorum.
ama senin avantajın ne biliyor musun? Senin en azından trafik derdin yok.
Ha burada yok.
Yani hani şöyle bir yerden böyle yırtık dondan fırlar gibi birisi çı-, fırlamayacak yani.
Ha, burada yok. Çıkmıyor. Ama benim burada ne var? Örneğin virajlasında aa viraj içerisinde çukur var lan. Aa <laughs> girdi.
Çukura girdin, yapıştın yere.
<laughs> Yok.
<laughs> Ha, onu soralım.
Hani yani
Enduro'ya binip de düşmeyen var mı abi?
yok. Varım diyen varsa da yalan söylüyor. Alnında karışırım.
Heh, kesin.
Herkes düşüyor. Bak herkes düşüyor.
Bu motorun, ha Enduro motoru alırken abi düşmesi kalkması olmasın. Öyle bir şey yok abi. Kesin düşmüştür motor.
Kaç defa ya?
Ya düşmemesi gibi bir şey.
Her defasında çıktığında düşüyorum ki. Ya zaten hani dünya şampiyonu da düşüyor. Bunun zaten bu motorun özelliği bu. Düştüğü zaman devam et. Düşmekte bir sıkıntı yok.
Hmm.
Herkes düşüyor. Ben bunu en son tekerde teker çalışırken tekerden taklaya geldim.
<laughs> Kafana geçir. <laughs>
Kafaya geçirdim. Aha bak izi burada duruyor. Ya ben bu kazayı örneğin yolda yapmış olsam oho
Bitti. Ya var öyle arkadaşlarımız zaten YouTube'da falan e, çok var. M T yediyi kafasına geçiren bir arkadaşımız var.
aa, zık <laughs> vuruyor.
Yani hani sürükleniyor böyle. Hatta üç saniye önce arkadaşı uyarıyor yani. Hani diyor ki hani şey diyor.
Yapma diye. Ha şu şey pembe gibi pantolon olan bir kaldırdı, iki kaldırdı, üçte kırk yaptı, gitti.
Ha aynen aynen işte o. <laughs> Ahar diye böyle. Hani M T yedi gibi dengeli bir motorla demek ki abi teker yapmayı bilmiyorsan ya yap ya da kameraya çekme ya.
Yapma. Ya yapma. Bak ben ben buna tekrar çalışmak zorundayım.
Yapma.
Çünkü Enduro'da tekrar yapmayı kullanıyorum. Bak tekeri de kullanıyorum. Çünkü yani ufak bir diyelim ki şöyle bir yer var. Böyle bir taş var. Ben bunun üzerine çıkmam için böyle vuramam taşı.
Yani.
Şöyle vuramam. Benim önü biraz kaldırmam lazım.
Hıp diye böyle zıplayacak üstüne.
Tabii yani e, tekeri şu şekilde getirip vurmam lazım.
Yani böyle üstüne, kayanın üzerine çıkacak. Ön teker çıkacak, sonra sen çıkacaksın.
Aynen yani aynen aynen yani motor e, yani biraz da o daha çok sürecek oluyor.
Hmm, onu yapmak da mesele ya.
Yani bak Enduro'nun en büyük katlı şeylerden biri ne biliyor musun?
Zaten sen ön tekerle vursan ona hop üstünden hoplarsın ya, böyle karşıya doğru taklarsın.
Zıp diye geçiyor. <laughs> Takla böyle. Vuruyorsun, motor orada kalıyor.
<laughs> Sen gidiyorsun.
Sen uçuyorsun.
<laughs> Bir de sen maşallah sen bu böyle vücutla seni zıplatıyorsa helal olsun ya.
<laughs> Zunk iniyor var ya. Abi bak çok e, kırk yemin ederim var ya bak bir defa o kazam çok komik oldu bu arada. Birinci defa tekere senteyi aldım gidiyorum.
Ha ilk kazandan bahsediyorsun.
Tabii bu tekerden en son taklayı aldım.
Hmm.
İkinci defa senteyi aldım gittim çünkü dengeye çalışmam gerekiyor. Çünkü bazen yokuş yukarı inerken çok sert bir noktaya geliyorsun.
Hmm, yani, yani.
Yine biraz teker almak zorunda kalabiliyorsun. Hani değişik noktalarda oluyor.
Hmm.
Örneğin bir kütükten geçeceğim falan fıstık. İkinci defa senteyi aldım bak. Ego'nun sıkıntısı. Dedim ki üçüncüde daha ileri gideceğim. Daha uzun süre gideceğim. Bak.
Ya içindeki Apache.
Bak geldi. Geldi.
<laughs>
Ego geldi. Bak egodan dolayı oldu ya. Vallahi ciddiyim. Yorulmuşsun değil mi? Dur.
Bırak işte.
Bırak artık. Tadında bırak. Yok yapacağım. Yaptım. Yerde bir çukur var. Ben ayaklarımı boşaltmışım. Bunların bir de kısa gaz kolu.
Yani hemen açıyorsun dibine kadar gidiyor.
Zık açınca direkt gidiyor. Zık abi o anda ben de ele bir yapınca motor ilk önce bir altında şöyle bir uzadı. Dedim ki ben debriyaja ulaşmaya çalışıyorum.
<laughs>
Debriyaja ulaşamadım. <laughs> Tamam mı? De, ondan sonra kapatı, kapattım. Kapattığım zaman motor kompresyona bindi. Tam o sırada kendimi yerleştireyim derken bir şey daha geldim. O sırada tekrar böyle açıldı gaz. Motor üzerinde gördüm. Bak yerdeyim.
Sonra yerdesin.
Takla attım iki üç tane. Yanlamasına motor da bana ilk önce bir şuraya bak motor çarptı bu arada.
Hmm, siyah olmuş orası.
Tabii yani motorun şeyi çarptı. E, tek çarptı.
Ayak, ayak peki.
Ayaklık patlattı.
Hmm.
Vurdum. iki üç takla attım. Daha sonra durdum zannettim. Kalkmaya çalıştım. Bir de bu sefer geri takla attım.
Ha motorda hiçbir şey yok bak gördüğün gibi. Yani
Ya bir bırak da olmasın abi öyle bir şey hani.
işte G S muhabbeti karışıyor ya sürekli.
Hmm. Ya G S, B M W'nin G S bin iki yüzleri G S'ler Enduro motor mudur?
Oradaki G S'li abiler var ya.
Değildir diyoruz biz.
Değil.
Touring motordur aslında.
Touring, Touring. Ya B M W X altı ne kadar arazi aracıysa B M W G S de o kadar arazi aracıdır.
Yani. Hı hı.
Bak bu kadar başka daha net söyleyemem. X altıyı sen buraya sokabilir misin?
Neyi?
X altı var ya, B M W X altı Jeep.
Ha, yani, e, aynen onun şeyi gibi oluyor. Yazık olur ya.
Ha bak B M W, ha, B M W X altı ne kadar arazi kabiliyeti varsa G S'in de ancak o kadar arazi kabiliyeti vardır.
Hmm. Yani otomobillerde B M W X altı neyse, e, motosikletlerde de G S, B M W G S odur.
G S o. O.
İkisi de böyle doğal ortamda hırr diye gideceğim diye olmaz abi. O kadar ağır bir motorla o iş olmaz.
Olmaz abi. Aynen.
Ama adam yapmış.
Yapmış.
Yani.
Yani biniyor. Enduro kullanıyorum diyor. Enduro kullanmıyorsunuz abi diyor.
<laughs>